İzmir Sefarad Kültür Festivali, kültür mirasımızı korumak, onu duyurmak, tanıtmak, kültür mirasımızı korumak için yapılıyor. Aynı zamanda tarihi sinagoglarımız da bu amaca hizmet ediyor.
Yahudi toplumu e, biraz içine kapanık, dışa çok açık olmayan bir hayat sürdüre geldi.
Ben İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Konak Başkanı'yla beraber şunu söyleyebilirim. Elimizden ne geliyorsa yapmaya hazırız. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Bu festivalin de buna vesile olmasını diliyorum. Yani gerçekten sizin zenginliklerinizi, değerlerinizi, erdemlerinizi gün ışığına çıkartacak bir festival olmasını diliyorum.
Sefarad Yahudileri Sefarad'dan, yani İbranice'de e, İspanya anlamına gelen e, ülkenin Yahudileridir. Yani İspanya'dan gelen Yahudilerdir. Bunlar kimlerdir? bin dört yüz doksan iki yılında Engizisyon tarafından e, İspanya'dan kovulan e, Yahudilerdir. E, ben tabii ki bir Sefarad Yahudisiyim ve bu kültürü e, tanıyan birisiyim. E, ve ben bu kültürün e, gizlenmemesi, aksine açığa çıkarılması taraftarıyım. Çünkü ben kültürümü açığa, yani kendimi açığa çıkardıkça, sana gösterdikçe sen beni tanıyabilirsin. Sen beni tanıdıkça e, senin gibi biri olduğumu da anlarsın. Tabii ki kişisel farklılıklarımız vardır e, ama insan olarak e, aynı değeri taşıyoruz. İçinde bulunduğumuz sinagog Sinyora Sinagogu. İşte Sinyora Sinagogu görüyorsunuz, değil mi? Şimdi burası hepsi üçlü ama burada değişik bir şey var. Burada buranın tevası ortada değil ama orta yere bakarsanız eski tevanın olduğu izini görebiliyorsunuz, değil mi? Görüyorsunuz orada bir leke var. Orada merdivenlerle yukarı çıkıyorlar. Ee, ve oradan dualarını yapıyorlar.
Dün mesela burada konuşmalar vardı. Bir resim, bir audiovizüel deneyim vardı. Bugün benim konuşmam oldu. Projeyi tanıttım. Ondan sonra bu akşam Pecha Kucha akşamı olacak. Yarın film gösterimi olacak. Rosa Eskinazi filmi. Rosa Eskinazi bir İstanbul'da doğmuş bir Rum Yahudisi. Mübadelede Yunanistan'a gidiyor ve orada Rembetiko efsanesi oluyor, yani en önemli Rembetiko şarkıcısı oluyor. Onun filmini göstereceğiz ve onun ardından e, Evrim Ateşler Rosa Eskinazi'nin şarkılarını söyleyecek. Pazartesi, bu pazar günüydü. Pazartesi akşamı festivalin resmi açılışı gerçekleşti. Bunu yeni koruması yeni bitmiş olan Etz Haim Sinagogu'nda gerçekleştirdik. E, İki belediye başkanımız da geldi, İSKA Genel Sekreteri geldi e, ve e, ve çok sayıda insan katıldı. E, bunu güzel bir törenle açtık. Ondan sonra başka bir tarihi sinagogda ki Sefarad Sinagogu tam karşısındadır. Orada da açılış kokteylini gerçekleştirdik. E, çok e, etkileyici bir akşam oldu. Yahudi toplumundan e, ben herkesten olumlu tepki alıyorum aslında, çünkü şöyle, Yahudi toplumu bir yanda da gurur duyuyor, aa benim kültürümü görüyorlar diyor. E, ve Yahudi olmayan toplumda büyük bir merakla geliyor. Aha diyor, ne, ne kadar güzel şeyler varmış bu kültürde. E, ya da aa ne kadar benziyormuşuz aslında. Aa, farklarımız da büyük ama çok da benziyormuşuz diyor. E, ve, ve çok memnun oluyor öğrendiğine. E, biz de memnun oluyoruz. Herkes memnun.